Herkese merhabalar. Yeni bir askeri teknoloji videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz yine İran. Aslında uzun zamandan beri İran'la ilgili bir video yapmıyordum. Çünkü Tahran bu aralar çok fazla çılgın proje patlatmıyordu. Derken geçtiğimiz hafta yeni bir proje patladı. Tahran'dan yapılan açıklamaya göre İran yeni nesil bir denizaltı üzerinde çalışmaya başladı ki bu denizaltı öncekilerden çok çok farklı. Gelen bilgilere göre İran'ın yeni nesil denizaltısı 84 metre uzunluğunda, 6000 ton ağırlığında olacak ve doğal olarak bu kadar büyük bir denizaltının da nükleer güçle çalışması bekleniyor. İran'ın bu nükleer denizaltısı doğal olarak kıtalar arası balistik füzeler de taşıyacak. Yani Tahran'ın açıklamaları bu yönde ya da bu şekilde yorumlanıyor. Aslında İran 2018 yılından beri bu nükleer denizaltı hikayesini sürekli ısıtıp ısıtıp piyasaya sürüyor fakat geçtiğimiz hafta böyle bir açıklama olunca insanlar merak ettiler ve bana sormaya başladılar. Bir soru bombardımanı başladı. İran'ın gerçekten böyle 6000 tonluk denizaltılar yapabilecek kapasitesi var mı? İran nükleer güçlü denizaltılar üretebilir mi? Ya bu adamlarda bu kadar teknoloji var mı diye sorular gelince ben de bu soruya hem bir cevap vereyim dedim. Hazır konu İran'dan ve İran'ın denizaltı kabiliyetinden açılmışken de İran'ın denizaltı yetenekleri üzerine şöyle kapsayıcı bir video yapayım dedim. Evet, bugünkü videomuzun konusu İran denizaltıları olacak. İran'ın kaç tane denizaltısı var? Bu denizaltıların teknik özellikleri neler, bundan bahsedeceğim. Bunun dışında şu İran'ın nükleer denizaltı hikayesinin aslı astarı var mı? Bundan da biraz kısaca bahsedeceğim. Ben ne zaman böyle bir video yapsam hemen altındaki yorumlarda şunlar yazılmaya başlıyor. İşte Türk donanması mı daha iyi, İran mı daha iyi, bizim denizaltılarımız mı daha iyi, işte İran'ın denizaltıları mı daha iyi diye. Kimseyi bu sorularla meşgul etmeyeyim. O yüzden videonun sonunda da Türk donanmasının denizaltı kabiliyetiyle İran donanmasının denizaltı kabiliyetini de şöyle kısaca bir karşılaştıracağım. Hazırsanız başlayalım. Beni takip edenler bilirler. Ben İran askeri gücü hakkında şimdiye kadar birçok video yaptım. Bugünkü videomda da orada söylediklerimden çok daha farklı bir şey söylemeyeceğim. İran'ın gerçekten karmaşık bir askeri düzeni var. Bir taraftan nizami bir ordusu, öbür taraftan da mollaların desteklediği devrim muhafızları var. Bu ciddi anlamda bir karmaşa yaratıyor. Dışarıya çok belli etmeseler de ciddi bir karmaşa yaratıyor. İşte bu karmaşa denizde de geçerli. İran'ın hem bir standart donanması var hem de devrim muhafızlarına ait ayrı bir deniz kuvvetleri var. Bu yüzden de orada da bazı karmaşıklıklar var ama biz oralara pek girmeyeceğiz. Bizim bugünkü konumuz İran'ın denizaltı kabiliyetleri ki gerçekten de İran'ın çok ilginç bir denizaltı filosu var. Şimdi sayısal olarak İran bu konularda çok net sayılar ortaya dökmese de yapılan çalışmalara ve istihbarat raporlarına göre şu anda İran'ın elinde yaklaşık 34 adet farklı ebatlarda denizaltı bulunuyor. Şimdi bu 34 sayısı sizin biraz gözünüzü korkutabilir. Mesela Doğu Akdeniz'in en güçlü filosuna sahip Türkiye'nin bile 14 tane denizaltısı varken İran'ın 34 denizaltısının olması biraz göz korkutabilir ama o 34 sayısı pek de sandığınız gibi bir 34 değil. İran'ın denizaltı filosu nitelikten çok niceliğe önem vermiş bir organizasyona sahip. Zaten birazdan başlayacağım, göreceksiniz.
İran'ın gerçek anlamda denizaltısı var mı diye soracak olursanız o 34 denizaltı içerisinden sadece 3 tanesini gösterebiliriz. İran'ın elinde açık denizlerde görev yapabilecek ya da batılı donanmalarla aşık atabilecek sadece ve sadece 3 adet denizaltısı var. Bunlar 1991 ile 1997 yılları arasında Rusya'dan satın alınan kilo sınıfı denizaltılar. 70 metre uzunluğunda ve 3000 ton deplasmana sahip kilo sınıfı denizaltılardan İran'ın elinde şu anda 3 adet var. Aslında İran bu gemilerden 6 adet satın alacaktı fakat ilk 3 adet satın aldıktan sonra siparişleri kestiler. İran tarafının iddialarına göre kilo sınıfı onların ihtiyaçlarını karşılayabilmekten son derece uzaktı. Aslında bu konuda çok haksız sayılmazlar çünkü Basra Körfezi dediğimiz yer çok sığlık bir alan ve 3000 tonluk denizaltılar için burası çok da uygun bir yer değil. Fakat İran'ın deniz sınırı da Basra Körfezi ile sınırlı değil. Hint Okyanusu'na açılıyorlar. Fakat buna rağmen İran sadece 3 adet kilo sınıfı denizaltı ile okyanusun çıkış kapısını tutmaya çalışıyor. Bunun dışındaki İran denizaltıları genellikle ya mini denizaltıları ya da cep denizaltıları. İran'ın denizaltı kabiliyetinin bel kemiğini oluşturansa Kadir sınıfı mini denizaltılar. Resmi olmayan kayıtlara göre İran'ın elinde 23 adet Kadir sınıfı mini denizaltı yer alıyor. Bunlar gerçekten mini denizaltılar. 120 tondan daha düşük bir deplasmana sahipler. Üzerlerinde 2 adet 533 mm'lik eski Sovyet yapımı torpido kovanları yer alıyor. Bu gemilerde personel sayısı da son derece ilginç. Göreve göre 3 ya da 12 arasında personelle idame ettiriliyorlar. Anlayacağınız Kadir sınıfı gerçekten de son derece küçük denizaltılar. Kabiliyetleri de son derece sınırlı. İran tarafı bu denizaltılarla ilgili çok büyük laflar ediyor. İşte yüzlerce kilometrelik menzile sahipler, 250 metreden daha derin yerlere dalabiliyorlar vesaire dense de Amerikan donanma istihbaratının yayınladığı raporlara göre Kadir sınıfı denizaltılar sadece Basra Körfezi'nde, özellikle de İran'ın kendi karasularında efektif bir şekilde kullanılabiliyorlar. İran Kadir sınıfı denizaltıları %100 yerli ve milli olarak lanse etse de aslında bunlar Kuzey Kore'nin Yunon ya da Yugon sınıfı, tam telaffuz edemiyorum onu. Biz Yugon diyelim. Kuzey Kore'nin uzun yıllardan beri kullandığı Yugon sınıfı mini denizaltıların İran'da üretilen versiyonları. Aslında yerli milli falan değiller. İran bu denizaltıları kendi üretebilmek için Kuzey Kore'den lisans aldı ve üretimi gerçekleştirebilmek için de Çin'den teknoloji desteği aldı. Mesela yine Amerikan donanma istihbaratına göre bu gemilerde sonar mevcut ama bu sonar öyle bildiğiniz diğer denizaltıların kullandığı güçlü sonarlardan değil. Kadir sınıfı mini denizaltılar ticari sonarlar kullanabiliyorlar. Yani balıkçı teknelerinin kullandığı türden sonarları kullanabiliyorlar. Çünkü bu gemilerde o tarz büyük denizaltıların kullanabildiği kadar güçlü ve hassas sonarlar için bir yer yok. İran tarafı Kadir sınıfı denizaltıların 100 kilometre ötedeki uçak gemilerine saldırabileceğini iddia etse de İstihbarat raporlarına göre bu Kadir sınıfı denizaltılar maksimum 21 kilometre uzaklıktaki hedeflere torpil atışı yapabiliyorlar. Çünkü sonarları ve diğer sensörleri maksimum bu alana kadar etkili. Kadir sınıfı dışında İran'ın başka denizaltı projeleri de var. Bunun dışında mesela Nahand adı verilen bir denizaltı projesi vardı. Nahand projesinde amaç Kadir sınıfı denizaltıların %100 yerli ve milli versiyonlarını yapmaktı. Bildiğimiz kadarıyla Nahand sınıfından şu ana kadar sadece bir adet yapıldı ve bu denizaltının şu andaki akıbeti meçhul. Bazı kaynaklara göre Nahand sınıfının devamı üretiliyor. Bazı kaynaklara göre proje iptal edildi. Bazı kaynaklara göre ilk prototiplerden çok memnun kalınmadığı için bu denizaltılar geliştirilmeye devam ediliyor. Yani akıbeti meçhul. Nahand dışında İran'ın Fatih adı verilen başka bir denizaltı projesi de var. Fatih denizaltıları yine küçük denizaltılar. Kilo sınıfıyla Kadir sınıfı arasında bir noktaya konumlandırılmışlar. Bu denizaltılar 24 metre uzunluğunda ve 400 tonluk bir deplasmana sahipler. Fatih sınıfının ön tarafında yine 4 adet torpido kovanı yer alıyor. Doğu Avrupa standartlarında 530 mm'lik torpido kovanları yer alıyor. Bu geminin inşasında yine Kuzey Kore'den ve Çin'den ciddi anlamda teknoloji transferi yapılmış ama bu teknoloji transferinin detayları çok fazla bilinmiyor. İddialara göre işte bu denizaltı için gerekli olan o HY çeliği Çin'den ithal edilmiş. Tek bilgi bu kadar. Fatih projesi dışında İran'ın başka bir denizaltı programı daha vardı. 2008 yılında başlayan Besad denizaltı projesi. Bu projede de amaç 1200 ton ağırlığında bir dizel elektrik denizaltısı yapmaktı. Bu arada bu noktada bir parantez açmak istiyorum. Şu ana kadar saydığım bütün İran denizaltıları dizel elektrik motoru kullanıyordu. Dizel jeneratör kullanıyorlardı. Besad projesinin akıbeti bilinmiyor. İddialara göre 2011 yılında sonlandırıldı. Çünkü istihbarat raporlarına göre Besat'la ilgili o tarihten itibaren başka hiçbir çalışma yapılmadı. Bu bilinmezlik aynı zamanda Fatih sınıfı içinde mevcut. İran Fatih sınıfı denizaltısında yine 2008-2009 gibi başladı ama bu denizaltı daha geçtiğimiz yıllarda envantere girdi. Şu anda İran'ın ikinci bir Fatih denizaltı üzerine çalıştığı iddia ediliyor ama gelecek mi gelmeyecek mi yoksa İran farklı bir yola mı sapacak bilinmiyor. Bunların dışında İran'ın elinde 4 adet de Kuzey Kore yapımı Yunon sınıfı denizaltı var. Yunon mu Yugon mu dediğim gibi karıştırıyorum şu anda, kusuruma bakmayın. Bunlar ise ilk başlangıçta alınmış denizaltılar. Zaten bu 4 adet alındıktan sonra İran kendi Kadir denizaltı programına başlamıştı. Tüm bu saydığım denizaltıların dışında İran'ın elinde sayısı belli olmayan miktarda insanlı torpido mevcut. Bunlar aslında denizaltı diyemeyiz. Bunlar daha çok özel kuvvetlerin kullandığı küçük mikro cep denizaltıları. Bir çeşit sualtı motosikleti de diyebiliriz bunlara. İran bunları hem özel kuvvetler için kullanıyor hem de intihar görevleri için de kullanılıyor. Sayılarının kaç adet olduğunu bilmiyoruz. Bazı kaynaklara göre 12 adet, bazı kaynaklara göre de 20 adet ama net bir rakam yok. Gördüğünüz gibi İran'ın elinde sayısal anlamda kalabalık bir denizaltı filosu var ama işin nitelik kısmına girdiğimiz zaman durum çok da parlak değil.
İran da bunun farkında zaten. Donanmasının organizasyonunu da buna göre yapıyor. İran genellikle donanma gücü ve denizaltı gücü dendiği zaman her zaman Basra Körfezi'ni öncelikli olarak tutmuştur. İran donanmasının temel amacı Amerikan donanmasının Basra'da hakimiyet kurmasını engellemektir. Şimdi ben daha önceki videolarımda da bahsetmiştim ama yine bahsedeyim. Basra Körfezi oldukça sığ bir deniz. Bizim Ege Denizimiz gibi. Sığ bir yer olduğu için burada binlerce ton ağırlığındaki gemileri ya da denizaltıları kullanmak çok da efektif değil. İran da bunun farkında olduğu için bölgede Kadir gibi mikro denizaltıları, cep denizaltılarını kullanmayı tercih ediyor. Teknolojik anlamda Amerika ile ya da başka bir batılı ülkeyle başa çıkamayacakları için, ki doğruya doğru ellerindeki denizaltılarının hiçbiri öyle ileri teknolojiye falan sahip değil. Yani çok ileri teknolojiye sahip işte stealth'mış ki denizaltılarda stealth değil silent kelimesi kullanılır. Öyle radarda görünmeyen, sonarda belli olmayan sessiz denizaltıları falan yok. İran bu konuda tamamıyla sayısal üstünlüğüne güveniyor. Bu açıdan bakıldığında İran'ın Basra Körfezi'nde sayısal üstünlüğe dayalı bir denizaltı filosu kurması son derece mantıklı ve yapabileceği en doğru hamle. Şimdi gelelim şu nükleer denizaltı kısmına, şu meseleye bir gelelim. İran nükleer denizaltılar üzerine çalışma yaptığını daha dün duyurmadı. 2018 yılından beri bununla ilgili açıklamalar yapıyorlardı. Hatta bu yıl içerisinde de 2 ya da 3 açıklama daha yapmışlardı. Evet, gerçekten de İran'ın böyle bir planı var. 6000 ton ağırlığında, 84 metre uzunluğunda nükleer güçle hareket eden ve kıtalar arası füzeler taşıyabilen denizaltılar üzerine İran ciddi anlamda çalıştığını duyurdu uzun zamandan beri. Peki bu ne kadar doğru? Şunu açık ve net söyleyebilirim. İran'ın elinde bu tarz denizaltılar yapabilecek teknolojik bir kabiliyet yok. Ekonomik bir kabiliyet de yok. İran'ın nükleer denizaltı yapabilmesi için Çin gibi ya da Kuzey Kore gibi bir ülkeden doğrudan destek alması lazım. Ama işin içine nükleer enerji, nükleer güç girdiği zaman Çin bile İran'a bu kadar net bir şekilde yardım yapmaz. Üstelik nükleer denizaltı dediğiniz şey çok pahalıdır. İşletme maliyetleri son derece yüksektir. Biz hep askeri platformların alım maliyetlerine takılıyoruz. İşte 5 milyon doları al, 10 milyon doları var, işte 20 milyon doları al diyoruz ama asıl maliyetli kısım ondan sonrası işletme maliyetleri ve nükleer denizaltıların işletme ve bakım maliyetleri son derece yüksek. İran gibi ordusuna bütçe verme konusunda son derece isteksiz bir ülkenin nükleer denizaltılara gerekli miktarda bütçe ayıracağını ben pek zannetmiyorum. İran'da bu tip bir denizaltı yapabilecek ne teknoloji var, ne teknik imkan var, ne de ekonomik güç var. Yani anlayacağınız bu nükleer denizaltı meselesi tamamıyla bir acem palavrasından ibaret. Şimdi isterseniz gelelim şu kıyaslama kısmına. Yani Türk donanmasının denizaltı gücü mü daha fazla yoksa İran donanmasının denizaltı gücü mü daha fazla? Bu kısma gelelim. Ben genellikle ülkelerin bu tarz güçlerini kıyaslamayı pek sevmem. Çok gerçekçi gelmez bana ama şimdi bu videonun altına da bununla ilgili bir sürü soru sorulacak. O yüzden de bu kısmı anlatma ihtiyacı hissediyorum. İster inanın ister inanmayın. Çünkü niyeyse ben bunu söylediğim zaman inanmayan çok insan var.
Türkiye gerçekten de son derece güçlü bir denizaltı filosuna sahip. Sadece Doğu Akdeniz'in değil, dünyanın sayılı güçlü denizaltı filolarından birine sahibiz. Türkiye'nin elinde 14 adet 209 sınıfı denizaltı var. Bu denizaltılar hem modern denizaltılar hem de ciddi anlamda modernize edilmiş, kabiliyetleri artırılmış denizaltılar. Bunun dışında bizim 214 projemiz de var. Reis sınıfı denizaltı projemiz de var. Onlarla birlikte Türk donanmasının elinde 18 adet modern ve gelişmiş denizaltı olacak. Sadece modern platformları saymayın. Türkiye'nin güçlü bir denizcilik geleneği de vardır. Çok güçlü bir denizaltıcılık geleneği de vardır. İran'ın denizaltı filosu da başından beri dediğim gibi niteliğe değil niceliğe önem veren bir denizaltı filosu. Ellerindeki kilo sınıfı denizaltılar dışında İran'ın elinde yüksek teknolojiye sahip gelişmiş denizaltılar yok. Çin'den, Kuzey Kore'den alabildikleriyle bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Yani öyle havadan bağımsız tahrik sistemiymiş, işte pasif sonarlarmış, rovlarmış vesaire gibi şeyler İran donanmasının sahip olmadığı şeyler. İran denizaltı filosu tamamıyla kalabalığına güveniyor. Yani düşmana kalabalık saldıralım, bir tanemiz bir tane torpido denk getirir belki mantığıyla oluşturulmuş bir denizaltı filosu. Eğer Türk ve İran denizaltıları açık denizde karşı karşıya gelirlerse İran filosunun Türk Deniz Kuvvetleri'ne karşı hiçbir şansı yok. Ama eğer bu çatışma Basra Körfezi'nde gerçekleşirse, yani İran'ın arka bahçesinde gerçekleşirse işler biraz değişir. İran bölgede mutlak hakimiyetine sahip olduğu ve ev sahibi olmanın avantajıyla bizim denizaltı filomuza ciddi hasar verdirebilir. Ama günün sonunda kaybeden taraf onlar olur. Ama az önce de dediğim gibi ben bu tip karşılaştırmaları doğru bulmuyorum. Kağıt üzerindeki sonuçlarla muharebe sahasındaki sonuçlar her zaman farklı olur. Öbür türlü olsaydı Amerika'nın Vietnam'da 20 kere falan kazanması gerekiyordu. Gerçek dünyada şartlar bambaşkadır. Neyse, İran'ın denizaltı kabiliyeti konusunda benim söyleyeceklerim bu kadar. Yeni bir gelişme olursa bununla ilgili bir video yaparım, hiç merak etmeyin. Eğer nükleer denizaltı yapmayı başarırlarsa da bunu canlı canlı yayınlarım size. Hiç merak etmeyin. Beklemede kalın, takipte kalın. Ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diliyorum. İyi günler.